Teknolojik oluşumlarda özellikle sıfır emisyon çabalarında gelişmiş teknolojinin uyarlanması için bazı özel yapıların kullanılması gerekiyor. Bu özel ürünlerden en sıklıkla tercih edilen, aklımıza gelen aslında bor. Kritik ham maddelerin sadece sınırlı olması, yani kaynaklarının, rezervlerinin sınırlı olmasının yanı sıra bir de tedarik unsuru var. Ve bu sınırsız bir yapı olmadığı için de bu yapıların, yani ham maddelerin mümkün olabildiği kadarıyla değerlendirilmesi lazım. Ancak bu kaynaklar hem sınırsız değil hem kritik ve bunlar arıtılamadan maalesef su kaynaklarına ulaşıyor, yani sucul ekosistemlere. Bizim projemiz kritik hammadde konsantrasyonlarının özellikle kutup bölgelerinde hem Arktik hem de Antarktika konsantrasyonlarının belirlenmesi, potansiyel ekolojik risk indeksinin uyarlanması. Daha öncesindeki seferde, Arktik seferinde su örneklerimizi almıştık. Bu TAE 8 Antarktik seferinde de yaklaşık 1500 kilometre alanda belirlediğimiz 21 farklı istasyondan kritik hammadde konsantrasyonlarının tespiti için su örneklerini aldık. Bu çalışmada uyarlayacağımız bu indeks sayesinde de hangi sucul ekosistem olursa olsun kritik hammaddelerin toksik etkilerini de belirlemeyi hedefliyoruz. Proje özellikle sefer liderimiz Profesör Doktor Ersan Başar'la birlikte yürüttüğümüz bir proje. Son dönemde Avrupa Birliği'nin de çok dikkatini çeken ve 2023'te henüz kararların alındığı kritik ham maddelerle ilgili çalışmaların da temelini aslında oluşturuyor. Şu ana kadar Antarktika'da hiç yapılmamış bir çalışma. Arktik bölgesinde sadece birkaç tane çalışma var çünkü konu çok güncel. Sucul ekosistemler üzerindeki zararları, potansiyel etkilerine sıra geldiğinde de henüz yapılmış bir çalışmaya rastlamadık literatür taramamızda. Bu manada bizim için çok özgün ve önemli olduğunu da söyleyebiliriz.